Duyabiliyor musunuz beni?
Hayatım, yine takılıyor bu.
Baba, internet yine dondu ya.
Dondu oğlum, dondu. Ne yapacağız bilemedim ki ben bu işi ya.
Demirer.
Problem varsa Demirer çözer. Nerede kötü adamlar?
Kötü adam yok Demirer. Yavaş internet var.
İnternet mi? Yalnız benim üzerimde yok şu an öyle bir donanım. Bizimki daha çok suç ve ceza üzerine. <laughs> Çok mu yavaş internet? Ne kadar yavaş?
Herkes aynı anda giriyor, takılıyor.
Tek tek girseniz.
Hayda.
Modemi açıp kapasak?
Oo. Demirer, bir de her odadan çekmiyor.
Abisinin güzeli her odadan çekmiyor mu dedin? Bu başında söylesene. <laughs> Ben de. Dördüncü duvarı da yıktık. Bak buradan böyle bir internet koridoru açtık. Her odada efil efil internet. Ya internete ceyran yaptırdım. <laughs> Süper çözüm değil mi? Duvarlar yok gibi.
Demirer, benim daha süper bir çözümüm var. 1000 megabitlik Turkcell Superonline fiber.
Turkcell Superonline fiber. Çocukta kafa 1000 megabit. Haklı. Da bak şimdi boşa kırdık duvarları ya. Aa.
Turkcell demek hız demek. Evin her yerinde duvarlar yokmuş gibi ışık hızında internet demek. Turkcell Superonline 1000 megabit fiberle tanışmak için hadi siz de superonline.net'e gelin.
Şişt, bana bak. Süper kahraman diye paylaşma sakın ha. Fiber kahraman diye paylaş. Demirer fiber kahraman.